Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri, Ankara Kulisi programına hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. İyi bir hafta ve iyi bir gün geçirmenizi dileyelim şimdiden. Peki bugün neyi konuşacağız? Şimdi tabii yoğun tartışmalı bir hafta geçirdik. Lütfü Türkkan tartışması, İYİ Parti tartışması, ekonomi zaten hepimizin malumu. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları gibi birçok tartışmalı konuyu geride bıraktık ama C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu son zamanlarda dikkat çeken çıkışlarıyla ve bu çıkışların adresi sosyal medya yayınladığı üç dakikalık, dört dakikalık, beş dakikalık videolarla aslında bir yerde gündemi belirliyor C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Malum e, bürokratlara yönelik yaptığı çağrı çok büyük tartışmalar uyandırmıştı. Belki bu hafta içerisinde e, bürokrasiden bazı yeni dikkat çeken gelişmeleri de e, sizlerle paylaşıyor olacağız. Lakin bugün C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun son çıkışını konuşacağız. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu bir helalleşme yolculuğuna çıkacağını ilan etti ve e, bir yerde artık belki de söylemekte e, fayda var ki Cumhurbaşkanlığı adaylığının da belki de ilk işaret fişeğini, ki aslında uzun zamandır buna dair söylentiler, e, kulisler vardı, çıkışları da buna benzetiliyordu ama e, herhalde bu kadar e, açık yoruma bırakacak şekilde ilk defa bir çıkış yaptı C H P lideri Kılıçdaroğlu. Şimdi çok kısa bir bölüm de olsa C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun bu e, sosyal medya paylaşımından bir bölümü getirelim ekranlarınıza. Çünkü hemen ardından da C H P kulislerinden edindiğimiz bazı önemli bilgileri sizlerle paylaşmak gerekecek.
Artık helalleşme zamanıdır. Ne pahasına olursa olsun toplumsal ilişkilerimizi güçlendirmek ve yaralarımızı iyileştirmek için geçmişte yapılan hataların sorumluluğunu almayı ve bunlar için birbirimizden helallik istemeyi bilmeliyiz. Benim liderliğini yaptığım partinin de geçmişte yarattığı derin yaralar vardır. Uzun süredir de önce bu yaraları yaratan o sistemi değiştirmekle uğraştım. Şimdi ise dışarıya dönme zamanı. Ben bu yaraların kapanması için helallik isteme, helalleşme yolculuğuna çıkıyorum. Geçmişte kırdığımız, korkuttuğumuz topluluklarla, bireylerle, farklı hayat tarzlarının temsilcileriyle buluşmalarıma başlayacağım. Ben ömrümde bu ülkede nefreti ve sevgiyi bolca gördüm. Ve sevgi hep daha güçlü oldu. Artık sevgiye bu savaşı kazandırma zamanı. Affetmeyi ve affedilmeyi kucaklayarak helallik istemeyi ve vermeyi başarmalıyız. Hep birlikte umuda, barışa ve sevince yürüyebilmek ancak birbirimizin yaralarını sararak mümkün olacak. Biraz uzun sürdü konuşmam, biliyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. Mevlana'nın bir sözüyle bitireyim bari.
Dünle birlikte gitti cancağızım. Ne varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. İyi hafta sonları dostlarım.
Evet, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu bunları söylüyor. Özetle tabii ki bunları söylüyor. Yaklaşık beş dakikalık bir video, önemli e, açıklamalar var. Açıklamanın tamamı da yine Özgürüz Radyo'nun YouTube kanalında mevcut. E, peki bu açıklamalar ne anlama geliyor? Ya da soruyu tam olarak soralım. E, C H P lideri Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı mı? Şimdi geçen hafta Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu A K P Genel Başkanı e, Tayyip Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmede tabii her ne kadar koltuk krizi olarak adlandırılan konu daha fazla öne çıkmış olsa da hemen sonrasında Temel Karamollaoğlu'nun meslektaşımız Nergis e, Demirkaya'ya verdiği Gazete Duvar'da e, verdiği söyleşi çok çok önemli bazı detaylar barındırıyordu. Özellikle de e, Kılıçdaroğlu'nun yaptığını her babayiğit yapamaz minvalindeki o açıklama, Karamollaoğlu'nun açıklaması ve hemen akşamında da neredeyse e, ikinci bölümünde tabii ki röportajın e, Kılıçdaroğlu'nun videosu elbette bütün ihtimalleri güçlendirdi. Geçtiğimiz haftanın son gününde bilanço programında genel yayın yönetmenimiz Can Dündar da zaten bu konuya değinmişti. Kılıçdaroğlu'nun artık yavaş yavaş adaylığının neredeyse e, gerçekleşme noktasına geldiğini de belirtmişti. Onu da yine Özgürüz Radyo'nun YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Peki C H P kulisleri ne diyor? Şimdi e, Ankara Kulisi'nin geçmiş programlarında belirtmiştik ki e, C H P'liler aslında bir yerde e, genel başkanları Kılıçdaroğlu'nun e, Cumhurbaşkanı adaylığına e, doğru evrilmesini istiyor. E tabi bir yerden de e, Meral Akşener vardı, İYİ Parti lideri, Millet İttifakı'nın büyük ortağı. Fakat e, Akşener'in ben Cumhurbaşkanı adayı olmayacağım, başbakan adayı olacağım, başbakan olacağım çıkışıyla birlikte bir yerde tabi bazı tartışmalar olsa da Kılıçdaroğlu'nun önünün açıldığını belirtmekte fayda var. Bir diğer yandan geçtiğimiz haftalarda yine belirtmiştik. Millet İttifakı'nın göstereceği Cumhurbaşkanı adayının o yetkileri gördüğünde, malum Erdoğan'ın yetkileri neredeyse sınırsız. Kararnamelerle tek bir sözle ülkeyi yönetebilecek pozisyonda şu an itibariyle. E, bu yetkileri gördüğünde kontrolden çıkmaması gerekecek bir isim. Yani bir yerde e, demokrat olması gerekiyor biçiminde bir tanımlama vardı. Ve tabii bu süreci yönetebilecek devlet adamlığı ya da devlet insanlığı diyelim daha doğru tabiriyle e, bilincine sahip olması gerekiyor. O yetkileri görüp de biraz da ben yararlanayım dememesi gerekiyor. Şöyle bir baktığımızda bir de birleştirici, bütünleştirici bir yapısının olması gerekiyor ki işte burada tam da C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçtiğimiz gün yaptığı helalleşme açıklamasına gelmiş oluyoruz. Çünkü Bir yerde de e, malum ülkede kutuplaşma had safhada iken bu kutuplaşmanın e, içinde boğulmuş ülkeyi birleştirme gücü de yine Cumhurbaşkanı'nda olacak. E, tabii ki Millet İttifakı'nın adayı e, seçilir ise. İşte tüm bunlar C H P kulislerinde nasıl yankı buldu onlara bakalım. Şimdi bazı C H P'li isimler şunu söylüyor. Biz Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nun adaylığını istiyoruz. Bu konuya ilişkin de uzun zamandır zaten kendisine ve parti kurmaylarımıza taleplerimiz mevcuttu. Öyle görünüyor ki parti kurmaylarımızda ve genel başkanımızda ve Millet İttifakı ortaklarımızda bu konuda sıcak bakıyorlar. Neden olmasın biçiminde bir çıkışları var. Fakat bana kalırsa en önemli açıklama bir C H P'li kurmaya ait. C H P'li o isim Kılıçdaroğlu'nun açıklamasını dikkat çekici bir çerçevede değerlendiriyor. Diyor ki genel başkanımız genel başkanlık koltuğuna oturduğundan bu yana dikkat ettiyseniz C H P üzerinden değerlendirmeler yapıyordu. Yani C H P'nin hataları üzerinden, C H P'nin geçmişteki yapmak, yapmak istemediği halde ya da yapmak zorunda kaldığı işleri yapmasından veya geçmişteki o e, ideolojik sıkışma nedeniyle yaptıklarından dolayı e, çoğu zaman öz eleştiri dile getiriyordu. Fakat bugün baktığımızda e, genel başkanımız bir de kendisi üzerinden önemli değerlendirmeler yapıyor. Yani bir yerde C H P ve biz sözünü bir köşeye bırakmış durumda ve ben sözcüğünü ortaya çıkarmış durumda. Bu bize önemli bir şey söylüyor diyor C H P'li kurmay. Biz burada partili cumhurbaşkanından şikayetçiyken C H P Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nun bu sözleri bize kendisinin aslında aday olacağını gösteriyor. Çünkü ben diyor, ben bir adayım diyor, ben bunları yapacağım diyor. Bu bize kendi kimliğini, partili kimliğini bir köşeye bırakarak bütünleştirici bir rol üstleneceğini de göstermiş oluyor diyor ve birinci tekil şahısla konuşmasının önemine işaret ediyor. Belki de C H P'li kurmayın bu söylediği çok çok önemli. Her şeyi bir köşeye bırakalım. E, malum partili cumhurbaşkanlığından büyük bir şikayet vardı. Birleştirici, bütünleştirici olmamasından kaynaklı olarak. E, C H P liderinin belki de asıl e, açıklamasındaki asıl şifre C H P'li ismin dediği gibi kullanılan dilde. Birinci tekil şahıs yerine, e, daha doğrusu biz yerine birinci tekil şahıs kullanılıyor ki bu da C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun adaylık niyetinin çok açık bir şekilde olduğunu ve Millet İttifakı içerisinde de bunun kabul görmeye başladığını, daha doğrusu kabul gördüğünü de e, öne sürüyor C H P'li isim. Yani Türkiye'nin seçim satım haline giriş yaptığını, artık seçim döneminin işlediğini, takvimin işlediğini, e, geriye sadece malumun ilamının kaldığını, yani seçim tarihinin ilanının kaldığını değerlendirecek olursak artık yavaş yavaş Millet İttifakı'nın adayı C H P lideri Kılıçdaroğlu diyebiliriz. Ama bitirirken yine bir başka C H P'li ismin sözleriyle bitirelim. Hiç acelemiz yok. Ankara Kulisi'nden bugünlük de bu kadar. Bir başka programda görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın.